Euro 2024 devam ederken bir yandan transfer haberleri de devam ediyor. Bugün gerçek ya da yalan, yani ne transfer haberi varsa bunları FC 24 kariyer moduna ekleyeceğiz ve simüle edeceğiz. Öncelikle tabii ki gerçekleşmiş transferlerden başlayalım. Mesela Galatasaray'a Batshuayi'yi ekliyorum. Nasıl olsa gerçekleşti bu transfer. Beşiktaş'a Rafa Silva'yı eklemek lazım. Paulista'yı da aldı biliyorsunuz Beşiktaş. Bu şekilde bir simülasyon yapacağız dostlar. Bu transferlerle beraber ve transfer dedikodularıyla beraber takımlarımız ne yapar bunu göreceğiz aslında. Bazı yabancı takımların transferlerini de yaparız. Onu da şöyle göstereyim. Mesela örnek olarak Mbappe artık Real Madrid'e gideceği kesinleşti arkadaşlar. Mbappe yazamıyorum. Bu yüzden Mbappe'yi hemen şuradan hop Real Madrid'e atıyoruz. Beni en heyecanlandıran transfer Di Maria abi. Di Maria Beşiktaş'a gidebilir diye konuşuluyor mesela. Di Maria'yı da Beşiktaş'a yollayacağız. Çok önemli bir transfer haberi bence. İnternette ne yazmışlar abi? Şöyle haberlere girdiğimiz zaman Batshuayi'nin haberi konuşuluyor. Serdar teklifi kabul etmedi diyor. Beşiktaş Haller'i katmak istiyormuş takımına. Fotomaç yazmış. Zaten biliyorsunuz bu rebuild'i ilk başta ilk yaptığımızda fotomaç rebuild olarak yapmıştık. Evet, Haller'i hemen Beşiktaş'a ekledim. Cenk Özkaçar Trabzonspor yazıyorlar. Aa, Trabzon Ozan Tufan'ı da aldı, onu da ekliyorum. Bu transferler hakkında ne düşünüyorsunuz? Gerçekleşen transferler hakkında yorumlarınızı bekliyorum bu arada. Dzeko'yu da Hajduk Split istiyormuş. Dzeko'yu da oraya verelim. Tamam mı? Edin Dzeko'yu Hajduk Split'e yolladım. Fenerbahçe'ye biliyorsunuz En-Nesyri ve El Kaabi konuşuluyor. İkisini de kadroya katacağım. Fenerbahçe'ye En-Nesyri ve El Kaabi. Evet, ikisini de kadroya kattım. Biri as forvet, biri yedek forvet olur diye düşünüyorum. Ya bunlar dediğim gibi gerçekleşecek olan transferler olmayabilir. Biz sadece haberleri oyunda gerçekleştiriyoruz. Mesela Galatasaray transfer yazalım. Galatasaray Batshuayi'yi aldı ama başka haber pek duymadım. Ne diyor? 35 milyon euro değerindeki dünya yıldızı. Aa, Rabiot haberi vardı, doğru. Rabiot'u hemen Galatasaray'a atalım hemen. Evet, Rabiot Galatasaray'da. Galatasaray Mane ve Füllkrug'un menajerleri İstanbul'a geldi diyor. Galatasaray'la görüştü diyor. Mane ve Füllkrug'u da o zaman atacağım Galatasaray'a. Ama Füllkrug yani bir dakika, o haberde ne yazmış? Galatasaray'ın iki santrforu yok mu abi? Hem Icardi hem Batshuayi. Galatasaray orta saha için Amadou Haidara'yı istiyormuş. Onun menajeri Lakic'i görüşmeye çağırmış. Lakic de hem Mane'nin hem de Füllkrug'un menajeriymiş. O zaman Mane'yi geri alacağız. Haydara'yı Galatasaray'a yollayacağız. Haydara da 80 overall ha. Fenerbahçe transfer haberlerinde ne diyor? Ha, En-Nesyri diyor. En-Nesyri İrfan Can takası mı? İlginç. İrfan Can'ı Arabistan'da yazıyorlardı bu arada. O zaman biz İrfan Can'ı üzülerek Sevilla'ya atacağız abi. Sevilla'ya da uyar biliyor musun İrfan Can? Orada oynar bu arada. Son dakika Fenerbahçe'den çılgın teklif, yıldız oyuncu tarihe geçecek. Samardzic'i diyorlar ha, Samardzic. Samardzic'i de ekleyelim. Bir de ben Fenerbahçe için bir kanat arayışı olduğunu duydum. Kanat içinde ya Lauriente. Neyse, İtalya'dan Laurente'nin konuşulduğunu biliyorum. Kimin dediğini de hatırlamıyorum tam olarak ama bunu duymuştum. Bölüyorum çünkü beğeni ve yorum bekliyorum dostlar. Destekleriniz sayesinde her zaman trendlere giriyoruz. Bu video içinde yine beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. 1 milyon olmamıza da az kaldı. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bunlar hepsi transfer söylentisi arkadaşlar. Onu da söyleyeyim yani. Transfer söylentisi hepsi. Beşiktaş transfer dediğimiz zaman yıldız golcü geliyor diyor. Kim geliyor Beşiktaş'ta? Zaten Di Maria'yı aldı.
Rafa'yı aldı. Daha kimi alacaklar? Haller'i yazmıştık. Milik için sıcak temas diyor. Bu iki isimden biri diyor ama biz Haller'i koymuş olduk zaten. Beşiktaş'ın çılgın transfer planı diyor. Ricardo Rodriguez. Sol beke. Rodriguez'i bir hemen Beşiktaş'a atalım. Oyunda stopermiş. Spinazzola. Rodriguez'i oyunda stoper oynatırız. Spinazzola'ya bakalım. Spinazzola'yı da Beşiktaş'a attım. Minte. Bu bir de Minteh yazmışlar. Bu Minteh'i ben daha önce duydum ya. Trabzonspor'un transfer haberlerinde ne var? Çifte transfer hamlesi. İkisinden biri gelecek diyor. Norwich forması giyen Marcelino Nunez diyorlar. Marcelino Nunez 72 overall orta saha. Trabzonspor istiyormuş. Hemen atıyoruz oraya. Galatasaray'da ilk kap geliyor, 3 transfer birden. Galatasaray'a bedava yıldız. Batshuayi'den sonra ikinci şey diyor. Ne o? Senegalli yıldız. Pape Gueye. 75 overall Marsilya'dan Galatasaray'a ekleyelim. Galatasaray'a Haydara'yı da ekledik zaten. Galatasaray'a bir de sağ bek bulalım ya. Guela Doue. Van Bissaka alınamayınca bu adama kaymışlar. Öyle diyorlar yani. Bu şey değil mi ya?
Ovuvue vuẹn vwẹ ọnyẹtuẹn wẹn vwẹ ugbemu ugbem osas.
Adam Rennes'de forma giyiniyormuş. Biz bulamıyoruz. Bir dakika dur. Hemen şurada Fransa Ligi diyelim. Rennes diyelim. Doğu kesin isminde bir şey var. Aynen bak E'si şey. Sol orta saha olarak gözüküyor. Ekledim Galatasaray'a. Bak yabancı bir sayfa buldum Transfer News diye. Liverpool Szoboszlai'nin bonservisini tam alıyormuş. Başka da haber yok. Bu nasıl bir sayfa lan? Burası aktif değil. Oo, Nico Williams Barcelona diyor mesela bak. Yapalım abi bunları. Calafiori. Bak Calafiori Liverpool istiyormuş. Ben onu mesela Real Madrid'in istediğine dair de bir dedikodu duymuştum. Oyunda 76, seneye 80 falan yaparlar belki. Etkisi olur ama şu an bir etkisi olacağını düşünmüyorum. Yine de ekledim. Cuadrado bedavaya çıkıyormuş abi. Hemen alırım biliyor musun? Hemen. Kaç yaşında olursa olsun. Bayern Münih Xavi Simons diyorlar. Avrupa'dan da araya serpelim abi. Avrupa'dan da transfer yapmış olalım. Şampiyonlar Ligi değişiyor mu bakalım. Evet, Xavi Simons'u Bayern'e ekledim. Bak Batshuayi'nin haberini girmişler. Başka da adam akıllı haber yok gibi ya. Oo, Manchester United De Ligt. Bu da iyi haber. Manchester City Kimmich mi? Bayern Münih mahvoldu bu arada. Kimmich'in gideceğini sanmıyorum ama yine de ekleyeceğim. City ne yapacak abi? Rodri, Kimmich yan yana manyak bir orta saha olur. Zaten De Bruyne var. Paris Saint-Germain Yamal'ın şeyini ödeyecek diyorlar. Yamal zaten oyuna yeni eklendi. Overall düşük. Ona değiştirmeyeceğim onu ve bence ayrılmaz Barcelona'dan. Manchester United De Ligt'i bir daha yazmışlar. Moise Kean'i demişler ki Fiorentina. Fener'e de gidebilir diyorlardı. Burada da Fiorentina denmiş. Bu da son yaptığımız transfer olacak dostlar. Şimdi bir kadroları göstereceğim size. Önce Fiorentina'ya bir ekleyeyim. Evet. Bence oyuncu kalitesi anlamında en güçlü takımlardan biri Beşiktaş oldu. Di Maria, Rafa. Bakın burada oynuyorlar. Haller ileride. Orta sahada Al Musrati, Chamberlain, sol kanat Semih Kılıçsoy. Ki bu çocuk 68 overall değil. Daha iyi yani bence. Spinazzola, Svensson, Rodriguez, Paulista, Mert Günok. Burada kaptanlığı Mert'e veririm. En tecrübeli. Mert'e veriyorum. En tecrübeli oyuncu olduğu için Beşiktaş bu şekilde. Şimdi Galatasaray nerede abi? Galatasaray bak, onları 4-4-2 oynatıyorum. Batshuayi, Icardi yan yana. Sol kanatta Barış Alper Yılmaz'ı koydum ama Zaha oynar. Simülasyonda böyle olur. Normalde bence Barış Alper oynamalı. Sağ kanat Ziyech. Orta sahada Torreira, Rabiot. Mesela orta saha yedekleri de fazla. Haydara var, Gueye var. Stoper hattını biliyorsunuz. Sol bekte Eric Köhn, sağ bekte de Doğu'yu koydum. Bu çocuk sol orta saha olarak geçiyor oyunda, anlamadım. Ben sağ beke onu koydum, umarım oynar. Oynamazsa Oraya veya Kaan Ayhan oynayacak artık. Oraya da ayrılacak diyorlardı ama şimdi Doğu'nun mevkisi sağ bek olmadığı için bilerek tutacağım onu. Hani bir mağduriyet yaşanmasın. Trabzonspor'a bakalım son olarak ve simülasyona geçeceğiz. Trabzonspor'da da Ozan Tufan'ı kadroya ekledik. Ofansif orta saha yazdığı için onu oraya koydum. Biliyorsunuz Hull City'ye gittiğinde aslında biraz daha ileri hatta yöneldi Ozan Tufan. Bakalım simülasyonda neler olacak bu transferlerle beraber, merak ediyorum açıkçası. Süper Lig'de kim şampiyon olacak, Şampiyonlar Ligi'ni kim kazanacak hepsini göreceğiz. Biz şimdi Adana Demirspor'un başına geçelim. Kimseyi etkilemeyelim iyi veya kötü şekilde. Hikmet hocamı da severim. Şampiyonlar Ligi gruplarını ayarladım. Şöyle şuraya Beşiktaş Avrupa Ligi'nde mücadele ediyor. Trabzonspor'u da Konferans Ligi'ne koydum. Gerçek hayatta tabii önelemeler oynanacak. Ona göre belirlenecek ama biz şimdi oyunda bu kadar yapabiliyoruz. En azından iki takımımızı Şampiyonlar Ligi'ne yollamış olduk. Bakalım neler yaşanacak. Transfer dönemini falan da ilk dönemde devre dışı bıraktım. Önce bir Ocak 1'e gideriz. Bir bakarız, ardından da sezon sonu yaparız zaten. Hadi bakalım abi. Hadi bakalım. Balotelli de 75 overall be. Ulan hey gidi be. Hangi Euro'ydu o? Euro 2014 müydü? Euro 2010 bir şeydi ya. Orada acayipti, formasını falan çıkarmıştı ya. Neyse, Ocak 1'e gidelim. Süper Lig'de acaba yeni transferlerle beraber, transfer dedikodularıyla beraber durum ne olacak? Bunu da hep beraber göreceğiz. Ama Beşiktaş'ta 1-1 kaldı Adana. Allah Allah. Acaba Fener'e, Galatasaray'a, Beşiktaş'a karşı ne yapacak bizim yönettiğimiz takım? Fener'i yendik. Oğlum Fener'de işler iyi gitmiyor demek ki. Dur bakalım. Oha, Trabzon'a yenildik. Galatasaray ne alemde? Bir de onlarla oynayacağız tabii ki. 2-1 yenildik Galatasaray'a da. Hadi bakalım. Ocak ayına geliyoruz yavaş yavaş. Lig tablosuna bir bakacağım. Bu esnada beğeni yorumlarınızı bekliyorum dostlar. Ve şimdi hazır mıyız? Ligde durum ne? Üst tarafları merak ediyoruz. Trabzonspor 5. Fenerbahçe 41 puanla 3. Galatasaray 45'te 2. ve lider Beşiktaş 50 puan. Di Maria, Rafa uçuyor demek ki abi. Ben Beşiktaş'ın gerçekten iyi olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki hocayla oyuncuların uyumu nasıl olacak o önemli. Yani Beşiktaş'ta belki biraz hoca soru işareti olabilir. Ama onun dışında eğer Di Maria'yı alabilirlerse Rafa ile beraber acayip işler yaparlar diye düşünüyorum. Burada da öyle olmuş. Şampiyonlar Ligi'nde mevzunda Galatasaray çıkmış. Fenerbahçe'yi göremiyorum. Fenerbahçe çıkamamış. Galatasaray helal olsun be, lider çıkıyor gruplardan. Fenerbahçe 3. olmuş, Avrupa'ya düşmüş. Biliyorsunuz gerçekte bu yok artık. Avrupa'ya düşme diye bir şey yok. Bulunduğun ligden elenirsen eleniyorsun abi. Buraya Beşiktaş'ı koymuştuk değil mi? Beşiktaş ne yapmış? Lider çıkmış, helal olsun. Ve Trabzonspor Konferans Ligi'nde Lider çıkıyor, helal. İşte bu takımlarımız Avrupa'da ilerliyor. Elenen yok daha. Sezon sonuna gideceğiz. Artık neler olduğunu öğreneceğiz hep beraber. Ligde şampiyonluk yarışı. Fenerbahçe 41, Beşiktaş 50 ve Galatasaray 45 puandaydı. Fenerbahçe artık şampiyonluktan koptu diyebiliriz. Liderler arasında 9 puan fark var. Galatasaray'ın da 5 puan fark var. Bir an hesap yapamadım kafamdan ya. Yani sıkıntı. Galatasaray bak bir daha yendi bizim yönettiğimiz takım. Biz Adana'dan kovulacağız galiba. Adana'dan kovulup klasik İstanbulspor'a gideriz diye düşünüyorum. Hep öyle oluyor. Kovulduğumuz zaman İstanbulspor bizi alıyor sağ olsun. Sıcak bir yuva oluyor bize İstanbulspor. Helal olsun be. Oo, Morata Atletico Madrid'den Inter'e gitti. Gerçek hayatta da Fener diyorlardı Morata için. Lukaku da diyorlardı Fener'e ama sonradan En-Nesyri ve El Kaabi'ye kaydı haberler. Morata da galiba Arabistan'a gidecekmiş. Öyle şeyler okudum. Allah! Dur, hayır, bunu kabul etme. Süper Lig'de olmamız lazım ki görelim. Abi uzak doğuya gidiyorduk az kalsın. Aman. Evet, Haziran'a doğru şöyle gidelim. Haziran sonuna doğru gidelim. Ya ulan yani sezonun bitmesine az kalmış, beni kovuyorsunuz. Yakıştı mı bu ya? Bu yakıştı mı abi? İnanamıyorum yani. İnanamıyorum. Neyse. Dur bakalım, sezon sonuna geldik. Şampiyon kim olmuş? Yavaş yavaş çıkacağız. Fener 3. Beşiktaş 2. Galatasaray 87 puanla şampiyon. Beşiktaş'ın 5 puanlık avantajı vardı Galatasaray'a karşı. Ligin ikinci yarısında o avantajı yitirmişler. Şampiyon Galatasaray oluyor. Beşiktaş 2. ve Fener 3. Beşiktaş'la Fener aynı puanda. Ulan Fener yine şampiyon olamadı ya. Türkiye Kupası burayı Fenerbahçe almış. Tamam. Avrupa Ligi'nde ilerliyordu Fenerbahçe derken Beşiktaş finale kadar gitmiş burada. Fener Freiburg'u elemiş. Beşiktaş lider çıkmıştı. Fener son 16'da West Ham'ı elemiş. Bayağı iyi bu arada. Beşiktaş Lazio'yu elemiş. Fener çeyrekte Ajax'ı elemiş. Beşiktaş Panathinaikos'u elemiş. Aa, birbirleriyle oynamışlar Beşiktaş ve Fenerbahçe. İkisi finalde karşılaşabilirmiş belki de. Ya da yarı finalde elenebilirlerdi. Liverpool ve PSG biraz güçlü bizim takımlardan. Yine de öyle çok kötü yenilmemiş. Beşiktaş 2-1 vermiş finali. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde son 16'da elenmiş. Beşiktaş çok maç oynadı Avrupa'da, belki de o yüzden şampiyonluğu vermiş olabilir. Galatasaray çünkü direkt elenmiş Şampiyonlar Ligi'nden ve lige odaklanmış diyebiliriz bence. Konferans Ligi'ne bakalım. Konferans Ligi'nde de Trabzonspor'umuz vardı. Trabzonspor lider çıktığı gruplardan sonra Villarreal'e elenmiş maalesef. Ona da yapacak bir şey yok. Ligdeki gol krallığı durumuna bakalım. Haller, Icardi, Aktürkoğlu, En-Nesyri. Haller'e bak, geldiği gibi sallamış ligi ha. Asist krallığında Cengiz Ünder, Cengiz formayı almış abi sağ kanatta. Cengiz Ünder'in bu oyundaki formu inanılmaz ya. Evet, bütün şeyleri gördünüz. Muslera da orada kaleci kralıydı. Muslera, Mert Günok, Livakovic diye gidiyordu. Beşiktaş çok iyi sezon geçirdi ama şampiyonluğa nefesi yetmedi. Yine de Avrupa Ligi finali yaptı. Siz Beşiktaşlılar böyle bir şey olsun ister miydiniz? Hani şampiyon olamayacaksınız ama Avrupa Ligi'nde final oynayacaksınız. Bunu ister miydiniz? Yorumlara yazın. Şampiyonlar Ligi'nde de gol krallarını falan hepsini göstermiş olalım. Takım istatistikleri gel bakalım. Tek tek takımlarımız Süper Lig'de ne yaptı? Fenerbahçe, Cengiz Ünder çok iyi oynamış. En-Nesyri, Laurente, Szymański, Fred. Gerçek hayatta Cengiz Ünder'den bu gol asisti al. Laurente'ye, En-Nesyri'ye dağıt mesela. Verimler öyle olur bence. Beşiktaş ne yapmış? Haller, Rebic. Rebic coşmuş Beşiktaş'ta. Kalsın mı gitsin mi diye de konuşuluyor. Sol kanatta Rebic oynamış. Onun da verimini Semih'e ekleyin arkadaşlar. Gerçekçi olmak gerekirse. Oyunda Semih'i oynatmamış çünkü.
Rafa ile Di Maria çok kötü oynamış bu arada. Niye böyle ya? 38 maçta oynamışlar ama verimleri çok düşük. Böyle olmaz. Di Maria gelirse sallar diye düşünüyorum ligi. Galatasaray, Icardi, Kerem Aktürkoğlu, Batshuayi. Burada da Batshuayi çok iyi oynayamamış. Icardi her zamanki gibi, Kerem taşımış. Rabiot iyi oynamış, orta sahadan çok iyi verim. Helal olsun. Trabzon'da Ozan Tufan ne yapmış abi? Pepe falan taşımış da Ozan nerede ya? Ha, 2 gol 5 asist. Yine kötü değil, iyi. İyi. Tabii ofansif orta saha için kötü. Orası ayrı ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir diğer liglere bakalım. Vay, Messi şampiyon olmuş. Dur bekle. Şey nerede? Bundesliga. Bayern verdi mi şampiyonluğu? Vermiş. O kadar adamı gitti. Verir tabii. Premier Lig'de ne oldu? Premier Lig'e hemen bakalım. Liverpool Calafiori'yi almıştı. Şampiyon olmuş. City'ye o kadar adam attık. Kimi'yi falan attık. Olamamış. La Liga. Barcelona'ya oyuncu vermiştik. Real Madrid burada yine süpürmüş. Bellingham falan orada coşmuştur. Bu videonun bir yenisini belki 2-3 hafta içinde yine yapabiliriz. Daha çok transfer haberi olacak. Önümüzde daha net transferler olur belki. Yenisini yine yaparız. Güncel transfer haberleriyle, daha doğrusu transfer dedikodularıyla FC 24 kariyer modunda simülasyon yaptık. Siz ne düşünüyorsunuz bu simülasyon hakkında, yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca video fikirlerinizi de yazabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.